Hayrola babacan? Telaşlı bir halim var.
Bir görüşmem var da.
Oo, manita olayları falan ha?
Yok be abicim, ne alakası var ya?
Nedir abi o zaman?
Ya sonra konuşuruz bebeyler. Hadi görüşürüz.
Şşt, nere lan?
Oğlum ne çeviriyor bu Seyfi anlayamadım vallahi.
Ula adam dertli. Belki yalnız kalmak istiyordur uşağım.
Ah ah! Ben de dertliyim, ben de.
Tamam Tosunum, bakacak çaresinde durdum ya.
Ya ne yapıyoruz? Gitmiyoruz mu şimdi filme biz?
Aa gidiyoruz canım tabii.
Biz gelemeyiz uşağım.
Ha, işimiz var bizim işimiz.
Ne işiniz var lan?
Allah Allah! Bizim özel bir işimiz olamaz mı yani?
<laughs> Kızma Tosun kardeşim. Şşş. Oğlum siz de özel hayata müdahale etmeyin be.
Gel biz gidelim ola.
Gidelim Cemalciğim.
Ne oluyor lan? Herkeste bir hallenmeler, özel işler falan.
Dur bakalım çıkar yakında kokusu.
Ya abi boş ver de abi. Sinemaya gidelim. Saat kaç abi?
Oo çok çok.
Hadi o zaman, hadi abi hadi.
Selam. Çıkmıyor muyuz?
Selam. Şimdi gelemem. Biraz işim çıktı.
Yine ne işin çıktı? Duyan da çocuk falan bakıyorsun sanacak ha.
Ya üsteleme işte. 2 saat sonra buluşuruz, tamam mı?
2 saat mi?
Allah!
Bu ne ya?
Bir şey yok. 2 saat sonra, tamam mı?
Hadi Ferit hadi. Hadi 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 hadi. Oğlum 90 dakikayı nasıl tamamlıyorsun sen?
Yapmayın komutanım, futbol sahasında böyle engeller yok ki.
Yine de 2 dakika 46 saniye bir asker için hiç fena değil. Aferin.
Sizden bayağı fark edim gibi gözüküyor ama komutanım.
O kadar olsun be Ferit. <laughs> Bak istersen arada beraber çalışırız. Hem futbola geri döndüğünde idmanlı olmuş olursun.
Olur, çok memnun olurum komutanım.
Gel. Tekrar var mısın?
Komutanım en azından biraz soluklansaydım. Sıcaktan sırılsıklam oldum.
Mektubun düştü. Arapça mı o?
Evet komutanım. Genç takımda 4 sene beraber oynadığımız Iraklı bir arkadaş vardı ondan.
Arapça biliyor musun sen?
4 sene boyunca o da arkadaşıydık komutanım. O ne kadar Türkçe öğrendiyse ben de o kadar Arapça öğrendim.
Vay be. Aferin sana.
Teşekkürler.
Ana küçücükmüş lan burası.
Oğlum içim acayip oldu ha. Şşş. Lan hayatımda bir kere sinemaya gittim. O da açık hava sinemasıydı. Bu ne lan?
Hoş geldiniz asker abiler. Biletler.
Alnımızda mı yazıyor be ya? Nereden aldı da asker olduğumuzu?
Buyurun beyler.
Biz bulurduk yerimizi be. Para mı vereceğiz bu adama oğlum? Maaşlıdır, forması var.
Ya dert etmeyin arkadaşlar, hallederiz ya.
Şuradan 4 tane boş bırakıp oturun.
Ana.
Başlanmıyor.
Dört boş yer, dört karı, burası şenlenir vallahi.
Sağ ol. Ben dedim.
Geç lan, geç.
Yani.
Ne bileyim güzel olurdu abi.
Abi ne sapık adamsın sen be ya. Sapık öküz.
Ne oldu zoruna mı gitti salak?
Bana müsaade. Ben bu adamın yanında oturmam abi.
Tamam geç geç.
Allah Allah.
Yerin parası.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Film başlamak üzeredir. Lütfen cep telefonlarınızı ve çağrı cihazlarınızı kapatın.
Oğlum iyi ki Ferit'i getirmemişiz ha. Hayatta kapatmazdı telefonunu, kıpraşımı alırdı.
Buyurun.
Sağ olun. Merhaba.
Yer değiştirebilir miyiz arkadaşlar?
4 bunu alırım.
3.
5.
4 tamam. Al.
Zafiyet geçireceksin hadi. Ne oluyor lan?
Film başlıyor Arzu abi.
Ha. Gökhan.
Tamam.
Oğlum seninki katliam oluyor. Fırsat ver de Mısırlar da kendini savunsun be.
Çok heyecanlandım. Bakalım banyoda çıplak karılar var mı?
Yönetmen. Bu bizim adam lan. <laughs>
Görüyoruz. Ayrıca okumana gerek yok. Resimlerine bak yeter.
Şşt, sessiz.
İlla bir gıcık olacak. Sanki başladı film.
Ya tamam kesin şamatayı. Filmi izleyelim.
Ve işte karşınızda görkemli, yüce kara ejderha.
Abi herif isim takmış. <laughs> Allah cezanı vermesin be ya.
Tanıdık geldi galiba. Kobra takipte.
Ya kesin konuşmayı be.
Ay aman önce biraz konuşalım mı?
Oğlum nereye be?
Abi film çok heyecanlıya benziyor. Ben gidip birkaç paket daha mısır alacağım.
Otur yerine pis boğaz. Al bunu ye bunu.
Köpüklere bak köpüklere. Benim de banyo yapasım geldi vallahi.
Yeter beyler. Film izliyoruz şurada ya.
Ya tamam be adam benim. Sen de amma akıllı herifmişsin be ya.
Ya teşrifatçı abi lütfen.
Kim ulan o?
Anam anam. Ahmet Başçavuş.
Tam siper babacanlar, tam siper.
Ulan burada da mı be?
Selam. Seni çok beklettim değil mi?
Yo. Bekleyeceğiz tabii. Başka işimiz mi var?
Yapma böyle Mehmet. Gerçekten önemli bir işim olmasa seni bekletmezdim.
Eminim önemlidir. Seyfi'yle mi ilgiliydi yoksa?
Bu ne şimdi?
Ne bileyim. Kardeşi falan. Bu aralar ilgiye ihtiyacı var.
Kıskandığını söyleme bana.
Niye kıskanmayacakmışım ya? Sen olsan kıskanmaz mısın? Ha, senle ben beraberken çok iyi vakit geçiririz anlarım. Ama ne zaman buluşsak konuşacak tek bir kelime bile bulamıyoruz.
Yanımda olmanın bile sana yettiğini söylüyordum bir ay önce.
Ama aklın da bende olsun istiyorum.
Bugün buraya ne şartlarda geldiğimi bilmeden beni yargılaman çok acı Mehmet. Sormak zahmetine katlansan çok farklı olabilirdi. Neyse.
Bu ne şimdi? Bilmediğim neyse anlat Fato. Yoksa bir şey uyduramadın mı?
Olgun bir adam sanmıştım seni Mehmet. Çoluk çocukla uğraşacak vaktim yok benim. Hoşça kal.
Hazır ol! Kalk! Çavuş Seyfi Sarsılmaz.
Emredin komutanım.
Bugün çarşıdan geç dönüşünü gözümden kaçırdığımı sanma Seyfi.
Kusura bakmayın komutanım. Minibüsü kaçırdım.
Bir daha olmasın ama.
Emredersiniz komutanım.
Hadi bakayım geç yerine. Ne oluyor be? Canınız ceza eğitimi çekti galiba. Bana bakın. Sabrım taşıyor ama.